Arkadaşlar merhaba, on dokuzuncu videomuz olan iki bin yirmi Temmuz Ağustos ehliyet çalışma sorularını çözeceğiz ama demiştim ki yüz tam puan alanları burada yayınlayıp tebrik edeceğiz demiştim. Sizlere motivasyon olması adına çok şükür bir arkadaşımızın daha güzel haberini aldık. Bizim sorularımızı çözerek bugün sınava giren arkadaşımız yüz tam puan aldığını bizlere bildirdi. Sevincimize sevinç kattı. Çok sevindik, çok mutlu olduk. yüz tam puanın sahibi Kadir Özen. Kadir, e, hayat sana daima huzur, sağlık ve başarı getirsin. Direksiyon sınavında da sana başarılar diliyorum. Sürücü belgen de şimdiden hayırlı olsun. Tekrar tebrik ediyoruz arkadaşımızı ve, e, sınava hazırlanan arkadaşlarımıza da diyoruz ki siz de yüz tam puan alın, sizi de burada tebrik edelim diyorum. Hadi o zaman sorularımızı çözmeye başlayalım. Arkadaşlarım Temmuz Ağustos soruları olarak yayınlıyoruz. Ee, şimdi ben ne yaptım? Anahtar olan kelimeleri daire içerisine aldım. Sınavda nokta atış şeklinde cevabı bulabilmeniz adına. Bazı arkadaşlarımız bu tarz video istediği için bu şekilde de yayınlıyorum arada bir olarak. Şimdi bir bebeğin anahtar kelimemiz bilinç olacak. Bir bebeğin bilinç durumu kontrol edilirken vücudunun hangi bölümüne yavaşça vurulur? Hangi bölümüne arkadaşlar? Bir bebeğimiz var. O bebeğin bilinç durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Ayak tabanına şöyle yavaşça vuracağız değil mi? Güzel gidiyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye neyi bildirir? Arkadaşlarım bize neyi bildirir bu işaret? Tabii ki soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini bildirir. Sınavda karşımıza çıktığı zaman hiç düşünmeyeceğiz ve hemen işaretleyeceğiz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Sorumuzu biraz büyüteyim ki daha net görün. Akünün araç üzerinden sökülmesi sırasında önce hangi kabloyu sökmek gerekir? Aküyü sökeceğiz ama önce hangi kabloyu sök- sökeceğiz onu bilmiyoruz. Hangisi arkadaşlar? Eksi kutba bağlı olan kabloyu sökeceğiz. Dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi aracın egzoz dumanının siyah renkte çıkmasına neden olur? Aracımızın egzoz dumanı siyah renkte çıkıyor. O zaman çok karışmış demektir. demektir. Yani karışım oranının bozulması demektir. Anahtar kelimemiz karışım olsun arkadaşlar. Karışım oranının bozulması egzoz dumanının siyah renkte çıkmasına neden olur. Beşteyiz. Aşağıdakilerden hangisi yolcu taşımacılığında kullanılan ve sürücüsü dahil dokuzdan fazla oturma yeri olan motorlu taşıttır? Yani arkadaşlar sınavda çıktığı zaman otobüs şıkkını işaretleyeceğiz.
Altıdayız. Bu sorumuzun şıklarını da verdim. Aşağıdakilerden hangisi klimanın kullanım amaçlarından değildir? Yakıt tüketiminin azaltılması. Evet budur ama diğerlerini de okuyalım. Araç için nem oranının ayarlanması, hava sirkülasyonunun sağlanması, sıcaklığın istenilen değere ayarlanması. Biz ne diyeceğiz arkadaşlar? A şıkkı diyeceğiz. Yakıt tüketiminin azaltılması değildir diyeceğiz. Ve yedinci sorumuza geçiyoruz. Sorumuzu biraz küçültelim. Aşağıda verilen taşıtların hangisinde sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü? Bakın sürücümüz var. Sürücü koruma başlığı takıyor ve koruma gözlüğü takıyor. Yolcunun ise sadece koruma başlığı takması zorunlu. Yani hangisinde arkadaşlar? Motosikletlerde değil mi? sekizdeyiz. Aşağıdakilerin ışıksız bir kavşakta karşılaşmaları halinde ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Işıksız bir kavşakta karşılaşıyoruz arkadaşlar. İlk geçiş hakkı hangisi olmalı? İtfaiyenin mi? Sivil savunma aracının mı? Özel izinle karayoluna çıkmış aracın mı? Doğru geçecek aracın mı? Hangisinin ilk hangisinde ilk geçiş hakkı? Tabii ki itfaiyenin olacaktır. Yani e, A şıkkı bir olacaktır. Diğer sorumuzdayız. Buzlanmanın olduğu yolda sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? Buzlanma var yolda. Sürücü hangisini yapması doğru? Hadi bakalım. Ani fren yaparak durmaya çalışması. Buzlanma varken ani fren yapılmaz. Takip mesafesi azaltılmaz. Takip mesafesine uyması diyor. O da yanlış. Biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Doğru olan takip mesafesini artıracak. Çünkü buzlanmanın olduğu bir yol var. Ee, ne diyoruz? Takip mesafesini artırması doğrudur. Ondayız. Bir kaza anında yapılan ilk yardım uygulamaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Müdahale için doktor ya da sağlık personelinin beklenmesi doğru değildir. on birdeyiz. Karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına ne ad verilir? Ne ad verilir arkadaşlarım? Taşıt yolu kaplama adı verilir. on ikideyiz. Yukarıdakilerden hangileri Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sorumlulukları arasında yer alır? Arkadaşlarım hepsi e, sorumlulukları arasında yer alır Emniyet Genel Müdürlüğü'nün. Araçların tescil edilmesi doğru, sürücü belgelerinin verilmesi doğru, trafik suçlarında tutanak düzenlenmesi doğru. Yani sınavda karşımıza çıkar ise bir, iki, üç şıkkını işaretleyeceksiniz. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde yağ basıncı ikaz ışığı yanıyorsa sebebi hangisi olabilir? Arkadaşlarım, e, yağ basıncı ikaz ışığı yanıyorsa e, yer, yağ kalmamıştır. Nerede yağ kalmamıştır? Karterde yağın kalmaması şıkkını sınavda inşallah işaretleyeceğiz. on dördüncü sorudayız. on dörtteyiz. Karayolları Trafik Kanunu'na göre aşağıdaki bakanlıklardan hangisinin trafikle ilgili görevi ve yetkisi yoktur diye bir soru karşımıza çıktığı zaman Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın görev ve yetkisi yoktur şıkkını işaretliyoruz. on beşinci sorumuza geldik. on beşinci sorunun şıklarını da verdim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi deniz veya nehir kıyısında biten yolu bildirir? Deniz veya nehir kıyısında biten yolu bildirir. Hangisi bildirir? Şıklara da şöyle dikkatli bir şekilde bakın siz yine ama, e, biz ne diyeceğiz? Bursa şıkkı diyeceğiz değil mi? Zaten şöyle biraz yakınlaştırayım. Bariz belli. Diğer sorumuza geçiyoruz. on altıdayız. Tehlikeli madde taşıyan araçların boş olarak seyretmesi sırasındaki azami hızı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tehlikeli madde taşıyan bir aracımız var. Boş olarak seyrediyor. Azami hız sınırını soruyor. Ne diyeceğiz arkadaşlarım? Belirlenen hızla, yani kendi sınıflarındaki araçlar için belirlenen hızla gitmelidirler. on yedideyiz. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görülüyor ise öncelikle yapılması gereken nedir? Hmm, ne yapacağız arkadaşlar? Motor hemen durdurulmalıdır. Motorumuzu hemen durduracağız. Sıkı, sıkıntı veya nefes darlığı. Önce sorumuzu okuyalım, pardon. Verilen bulgular kazazedede aşağıdaki durumların hangisinin olduğunu gösterir. Hadi okuyalım. Sıkıntı veya nefes darlığı. Genellikle göğüs ortasından başlayıp kollara, boyuna, sırta ve çeneye doğru ilerleyen ve yaklaşık beş on dakika kadar süren ağrı hissi. Bu durumda diyor, bulgular kazazedede aşağıdaki durumların hangisinin olduğunu gösterir. Arkadaşlar kalp spazmı olacaktır. Zaten anahtar olan kelimeleri daire içerisine aldım. Ee, sıkıntı, nefes darlığı, göğüs ortasına başlayıp kollara, boyna, sırta, çeneye doğru ilerleyen yaklaşık da şöyle beş on dakika, beş on dakika kadar süren ağrı hissine biz kalp spazmı diyoruz.
on dokuzdayız. Şekildeki numaralanmış şeritlerden hangisi otoyollardan ayrılmak isteyen araçlar içindir? Otoyoldan ayrılmak isteyen araçlar içindir. Şıklar bir, iki, üç, dört olur. Otoyoldan ayrılmak isteyen hangisi olacak? bir numaralı araç olacak. Ok işaretlerine de dikkatli bakın. Zaten yoldan ayrılıyor ve gidiyor. Yani bir diyeceğiz arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisi şeridin sadece, dikkat edelim, ileri yönde seyir, ileri yönde seyir için olduğunu bildirir. Hangisi olacak? Şu an A şıkkı olan görselde gördüğünüz ileri yönde seyir şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi vites kutusu ve diferansiyel yağlarının azalması sonucu oluşur? Ses, sürtünme ve ışınmanın artması olacaktır. Bu arada like tuşuna basmayanlar, yani videomuzu beğenme, beğenmeyenler de e, beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Bir like'larınızı alırım artık diyorum. yirmi ikideyiz. Şekildeki ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık birlikte yanmaktadır. Bu durum sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık birlikte yanıyor. Sürücüye hangisini bildirir diyor sorumuzda. Ee, sadece sağa dönülebileceğini sürücüye bildirir. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşakta hangisinin yapılması yanlıştır diyor arkadaşlarım. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi yanlıştır. Son iki sorumuz. Suçun işlendiği tarihten itibaren beş yıl içinde sıfır elli promilin üzerinde alkollü olduğu tespit edilen sürücüye birinci defada aşağıdakilerden hangileri uygulanır demiş. E, hafif para, yani arkadaşlarım hepsi uygulanır. Hafif para cezası, sürücü belgesinin altı ay süre ile geri alınması, araç kullanmaktan men cezası, yani Denizli şıkkı olacaktır. Son sorumuzdayız. Hadi bakalım, bitirdik. Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir dediği zaman yataklık bizim anahtar kelimemiz olsun, unutmayalım. Supaplara yataklık etmek silindir kapağının görevlerindendir. Şimdi arkadaşlar ben bazı soruları böyle nokta atış şeklinde yapıyorum. Ee, o da diğer bazı öğrencilerimizin bu şekilde talebi olduğu için bu yönde yapıyorum ama diğer sorularımız da mevcut zaten biliyorsunuz. Temmuz-Ağustos sorularına devam ediyoruz. O diğer Temmuz-Ağustos sorularını da çözün. Ee, ve e, Temmuz'un Ağustos'un e, soruları dışında diğer kalan sorularımız da çok önemli. Onlara da mutlaka bakın. O şekilde sınava hazırlanın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.